Önümüzdeki sene uygulanmaya konulacak olan, yani bu sene 8+3, önümüzdeki sene 7+4 olarak uygulamaya konulacak yabancı yasağının da tekrar gözden geçirilmesi. Çünkü bugün yaşamış olduğumuz sıkıntılar, yani bu sene bu talimatın uygulamaya girmesiyle alakalı olarak yaşamış olduğumuz sıkıntıları bu 7+4 olarak uygulandığı takdirde daha üst boyutlarda hem ekonomik hem de performans olarak çok daha sıkıntılı bir sürecin içerisine gireceğimiz artık herkesin malumu. Bu konuyla alakalı olarak da hani fazla geç olmadan federasyonla bu konuyu çok ciddi şekilde konuşmamız gerektiğini, görüşmemiz gerektiğini ve bu 7+4'ün de rafa kaldırılması için federasyonla görüşmeler yapılmasına karar verdik Kulüpler Birliği olarak. Gündem maddelerinden birisi hepinizin malum olduğu yeni oluşan Merkez Hakem Kurulu'nun yapısı. Yeni yapıyla alakalı olarak değerli başkanlarımızla görüş alışverişinde bulunduk. Ve yine kamuoyunun malumu olduğu üzere bizim federasyonla başlatmış olduğumuz bir çalışma var. Merkez Hakem Kurulu'nun yapısıyla alakalı olarak bugüne kadar yaşanan sıkıntılar, sistemdeki sıkıntılar, sorunlar ve bunların giderilmesiyle alakalı olarak Futbol Federasyonumuzla ve geçen Merkez Hakem Kurulumuzla başlatmış olduğumuz bir çalışma var. Onun tekrar değerlendirmesini yaptık. Çünkü yeni bir kurul oluştu. Yeni kurulla bu çalışmaları devam ettirme gibi bir durum ortaya çıktı. Onun değerlendirilmesi yapıldı. Şunu açık net olarak ifade edeyim çünkü kamuoyunda çok, çok bu konuda spekülasyon var. Özellikle Sayın Serdar Tatlı'nın gitmesiyle alakalı olarak Kulüpler Birliği'nin veya kulüplerimizin bir talebi olduğu, bunu defalarca, defalarca ifade etmeye çalıştık. Aynı zamanda bunu Federasyon As Başkanı Sayın Servet Yardımcı da yine sizlerin bulunduğu federasyonda yapmış olduğumuz toplantının çıkışında da çok açık net olarak söyledi. Kulüpler Birliği olarak hiçbir zaman hiçbir şekilde şahıslarla ve isimlerle alakalı olarak bir konuyu biz gündeme getirmedik. Defalarca söyledik. Sistem değişmediği takdirde işte en son gördünüz. Yine yani söylediğimiz oldu. Serdar Tatlı gitti. Değişen bir şey yok. Aynı tartışmalar devam ediyor. Daha henüz maçlar oynanmamasına rağmen. Dolayısıyla böyle bir şey asla söz konusu olmamıştı. Ve yine bir ulusal kanalda cumartesi akşamı bir spor programında bir yorumcu Bundan sonra oluşacak olan hakem hatalarının hesabını kulüp başkanları taraftarlarına verir diye bir ifade kullandı ve bu ifadeyi iki defa üstüne basa basa kullandı. Orada da söylemek istediği şey şu: yeni oluşan Merkez Hakem Kurulu'nu ve Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nı Kulüpler Birliği'nin istediği doğrultusunda asla ve asla böyle bir şey olmadı.
Size soruldu mu bu isim Sayın Başkanım? Yani bilginiz var mıydı?
Hayır, hayır, hayır.
Bilginiz var mıydı?
Hayır, hayır. Kamuoyuna açıklanmadan 10 veya 15 dakika önce Sayın Federasyon Başkanı beni arayaraktan bir bilgi verdi. Yani sizin öğrendiğinizden 10 dakika önce öğrendik bizler de kulüpler olaraktan.